Daha iyi ya.
Ben kayıtlıyım abi.
Aynen, adam kayıttaymış, devam et.
Hocam, narkozdan uyananların en garip lafları neler?
Hı. Ha, güzel bir konu. Ben genelde hastalar uyanırken uyanma aşamalarında çok yanlarında olmuyorum. Ee, uyuma aşamalarında, çünkü o bölgede anestezistler başlarında oluyor. Sonra ben ameliyat kısmında iştirak ediyorum genelde ama bir tane hastamda şahit olduğum çok güzel bir şey oldu. Yine e, obezite cerrahisi yapıyorum. E, Van'da görev yapıyorum. E, hastam ameliyattan çıktıktan sonra servise gelene kadar daha tam ayılmamıştı. Böyle serviste odaya girerken böyle bir ayıldı. Gözünü açar açmaz ama söylediği ilk kelime şu oldu. Baklava! Baklava! Bana baklava getirin. <laughs> Dedim ben hemen hemşirelere çağırdım. Dedim bunun elini kolunu bağlayın. Dedim belli olmaz, sağa sola akşam dedim bir şeyler yapar. Neyse sabah geldim. Hakikaten o gün iki tane ameliyat almıştım. İkisi de yan yana yatıyordu devlette yaparken ameliyatları. İki hastam yan yana yatıyordu. Ve o hastam o gece o gece gerçekten baklava değil ama kola içme tehlikesinde bulunmuş. Ve yanındaki hasta şikayet ediyor. Hocam bu gece rahat durmadı. İki yudum kola içti dedi. Yani böyle bir anım da var. Aman sakın, lütfen sakın.